Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Çek Cumhuriyeti'nin Macaristan taraflarındayız. Şimdi nereye doğru geliyoruz? Bu Brno mu, Bujan mı neydi lan? Brno civarlarında işte. Brno mu, Bruno mu ne kadar ağaçıysa. O taraftayız. Mazotumuz çeyreğin altına düştü. Ölçtük, biçtik, cetvel hesabı yaptık, matematik yaptık. Bize şey oldu, ne derler ona, bir 600 kilometrelik yol gidebileceğimizin hesabına vardık. Bu da bu eski Nadlak kapıdan sonra Arat diye bir yer var Romen'de. Orada mazot ucuz oluyormuş. Oradan Kapıkule'ye kadar mazotumuzu alacağız. Şimdi bugünkü sürüşümüz 4 saat 50 dakika oldu. 394 kilometrede yol yapmışız bu sürüşle. Şimdi ne yaparız? Muhtemelen Macar'a gireriz. Yarın çarşamba. Macar'a girersek çarşamba günü sıfır takoyla Macar'ı da geçeriz. Kapının durumuna bağlı. Romeni ya Romen'de yatarız. Etti çarşamba. Perşembe günü de Bulgar'dayız. Nereden gireceğiz biz? Gümrüğü nerede yaptıracağız? Buranın adı neydi? Vidin'de değil de.
Rusçuk mu?
He? Ha, babana rahmet.
Rusçuk mu?
Lan adamsın sen ya Enes. Yemin ediyorum var ya. <laughs> 3 saatte düşünüyorum. 3 gram beynim var. Yaşlandık oğlum. Leblebi kadar beynimiz kaldı yemin ediyorum. Rusçuk ya, Rusçuk. Gümrüğü de Rusçuk'ta yaptıracağız. Oradan gireceğiz Bulgar'a. Hangi gün ettiydi?
Efendim?
Gün hangi gün ettiydi hesap yapıyordum ya, günü günü.
Tamam, ben bilmiyorum onu duymadım.
Başa döndük şimdi. Bugün salı.
Hı.
Bugün salı. Salı günü bugün Romen'e girer miyiz Macar'dan?
Belki. Romen'e girersek. Çarşamba günü yattık, Romen'de kalktık. Çarşamba günü Romen'i temizledim. Bulgar'a varırız çarşamba akşam. Rusça. Rusçuk'ta Perşembe günü sabahleyin gümrük yaptırırsak, çıkarsak Perşembe akşamı Hamza Beyliğe mi gideceğiz, Kapıkule'ye mi gideceğiz ya? Nereye gideceğiz?
Ben bilmiyorum.
Herhalde. Neyse Kapıkule'ye gidelim de Kaptan Andreo'dan alışveriş yapalım. Tamam. Perşembe günü Kapıkule'ye geldik. Allah nasip ederse de Cuma günü İzmit'te yükü boşaltmış oluruz ölmeyene. Şimdi nerede ilerliyoruz? Çek Cumhuriyeti'nin balta girmemiş ormanlarında. Ülkeyi baştan başa girdik çıktık. Gelirken bu taraftan, giderken o taraftan 200 euro otoban parası ödüyoruz. 200 euro ne kadar yapıyor?
400, 800, 1600, 3200 lira.
Vallahi 3200 lira sadece neredeyse çeki geçmeye ya kaç? 20.000 kron muydu?
5000 kron orada verdik.
Ha 5000 5000 kron. 4500 de içinde vardı. Anca yeter dediler. Tamam 5000 kron işte 200 aldık değil mi biz? 200, evet 200.
200, 200 aldık.
Yani vallahi var ya çok para ya. Pi. Camımız kirli, su bulamadık. Lan bu gavur ellerinde, lele lele gavur ellerinde bir cam yıkayacak su bulamadık arkadaş ya. Hava sıcaklığı 24 derece. Bu önümüzdeki çocuk da bu değil, yok. Bundan bir önceki çocuk da Türktü ya. Şimdi burada navigasyon 80 kilometre gösteriyor hız sınırını. Biz de hız sınırını, tamam, bunun önündeki araba Türk. Roman plakada çalışıyor da. Çocuk bize bıçak verdi sağ olsun. Bıçağımız yoktu, bıçağımız. Hanım bıçak koymamış. Dişimizle sucuğu mucuğu kesiyoruz. Survivor oturağımız yok. İşte emanet tırcılık böyle oluyor. Oturağımız yok, bıçağımız yok, kelle soğanımız yok. Kelle soğanımız olsaydı değil mi Enes?
Evet.
Vallahi ben 80-80 gidiyorum. Ne yapayım yani? Sollayan sollasın. Arada 90 yapıyoruz da. Rampa aşağı salıyoruz artık. O kadar da olacak. Arabaya fazla yüklenmemek lazım. Hacı dayı neymiş bu?
23 ton dedik değil mi yükümüz?
Evet.
22.723 ton falan işte. İnceltici, tiner, miner, ADR'li yük taşıyoruz. Belge aldık kardeşim, boru değil, para verdik. Belge yok. Bize bir faydası yok gerçi. Ne yaptık? Bu sefer için söylemekte bir mahsuru yok. 700 euro para aldık değil mi? Türkiye'den Almanya'ya gel, Almanya'dan Türkiye'ye dön. Doğru mu?
Evet.
Ne kadar harcadık şimdiye kadar oğlum?
200 mü?
Oldu mu o kadar lan?
Ben bilmiyorum.
160, 150 euro falan harcadık ya.
O doğrudur.
150 euro bir 50 de daha ezeriz. 200. Kalır bize 500 euro. 500 euro ne yapıyor? 8000 lira.
İyi para.
He öyle mi? 7000 lira. Ya Allah bereket versin.
Bilmiyorum.
Ayda iki sefer atsan atamazsın iki sefer de. Ayda iki sefer atsan 16 bin lira kenara koy. Çalışanlar için ama çok boş millet evet.
Ama biz iki kişiyiz. Daha fazla harcadık.
Ha doğru, sen de varsın. Ha seni ben kral saydığım için böyle şeye katmıyorum.
Tek başına olsan.
Olsun, canı sağ olsun. Evladım canın sağ olsun. Sıkıntı yok. Biz zaten bu işi zevkine yaptık, doğru mu? Kafanı niye sallıyorsun oğlum? Cevap versene, kimse duymasın.
Doğru doğru doğru.
He. Onun için şey değil. Bizim için problem değil. Allah. Sonumuzu hayır. Son seferimiz. Böyle dedik baba oğul bir anı kalsın değil mi?
Evet.
Şu ana kadar babandan memnun musun? Açıkça söyle bak.
<laughs> Evet.
He? He?
Memnunum.
İnsanı yolda tanırsın diye bir laf var, biliyor musun? Yok, duydun mu daha önce bunu?
Evet.
Yolculuk esnasındaki insanlık en doğal insanlıktır. Peki benim evdeki halimle şimdiki halimin arasında bir fark var mı?
Yani radikal bir farklılık yok.
Mesela olan farkları söyle.
Yani bilmiyorum şimdi. Aklıma çok bir şey gelmedi. Düşünmek lazım.
Düşün bakayım hadi. Tarih belgeleniyor bunlar. Ben öldükten sonra seyredersin.
Aa,
Daha mı sinirliyim, daha mı sakinim, daha mı ne bileyim yani nasıl?
biraz daha sakinsin.
Ha, burada daha sakinim.
Evet.
Ha iyi yani.
Evet.
Ha, sevindim. Peki benimle yol arkadaşından memnun musun?
Memnunum.
Delikanlıca söyle. Bir daha olsa bir daha gider misin?
Sigara içmeyeceksen gelirim.
Ha, sigara yüzünden değil mi?
Evet.
Sadece tek sorun sigara mı?
Yani şu anlık öyle.
Tabii bundan sonra öyle Allah nasip ederse aynı şekilde gideceğiz. He?
Tamam.
Sigara yani değil mi?
Evet.
Haklısın. Kul hakkı. Sigara olmasa bir daha bu yolu yaparım benimle seninle diyorsun yani.
Ben demiş gelirim.
He?
Gelirim, benlik sıkıntı yok.
Adamsın sen. Adamın kralısın. Eyvallah kardeşim, sağ olasın ya. İşte böyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Evladım da Allah herkesin çoluğunu çocuğunu bağışlasın. Sağlıklı ömürler versin. Ondan sonra herkese huzur versin. İyi niyet versin. Hüsniyet versin. Hüsniyet önemli. Hüsniyet versin. Ha bu çocuk Türk bak işte ha şu öndeki çocuk. Roman plakayla çalışıyor. Tabii tabii. Bu çocuk Türk. Bu bıçak verdi bize. Sağ olsun. İşte dediğim gibi Allah herkesin. Ha bu arada üniversite sınavı olacak Haziran'da. Biz bunu Enes'cim ne zaman bunu editlersin? Edit yapacaksın sen bunu.
Daha bizim mezuniyetin editi de varmış.
Nasıl?
Bunları birleştirmesi kısa sürer.
Tamam hadi. Mesela biz ayın 15'inde eve geldik diyelim. Kaçında editlersin sen bunu?
17'sinde hazır olur herhalde.
Tamam 18'i gibi falan, 18 Mayıs gibi falan yayında olur bu o zaman, tamam mı?
Tamam.
O zaman daha sınava girmemiş oluyorsunuz.
Evet.
Üniversite sınavına girecek arkadaşlara da başarılar diliyorum. Oğluma da başarılar diliyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Şimdilik Çek'ten havadisler böyle. Macar'da görüşürüz. Haydi selametle.